Arkadaşlar kötü durum. Yani e, Titan T V Man e, çekirdek bozuntusunu bulduk. E, yani e, parazit gibi, yani e, eskiden e, e, Titan de, yani burada iki tane paraziti e, birisini çok çıkarttı. Yani astrolar, tuvaletler, skibidi tuvaletler, yani e, ona onun için yardıma geldiler. Sonra e, kameraları yok etti ama e, G-Man dedi ki eskiden, ama geçen gün e, şeyliydi, e, hasar aldıydı G-Man. E, diyor ki e, burada burada bir anda e, Profesör Tuvalet geldi. Yeter, yeter artık, yeter. Oturduğunuz yerde kaçın dedi ve onlar da kaçmış. Yani sonra ne siniri bozulmuş, intikamı almış. Sonra çekirdek bozuntusu niye niye e, Titan T V beni ne e, kontrol ediyor? Yani bunun için e, az kalsın ne alkimleştiriyordu ve e, yani Titan Speakerman'i kurtardık da elli yedi Part ikide. E, sonra e, bunun için de çok büyük bir sıkıntı oluşmaya başladı. Yani diyor ki ki burada çekirdek bozuntusu tusu dört tane televizyon çıkarttı. Kıyamet bekçisi. Yani e, Titan T V Man artı kıyam ay, e, çekirdek bozuntusu eşittir kıyamet bekçisiyle döndürdü. Yani astrolar kıyamet bekçisi diyorlar. Yani e, sonra bir anda e, yok etmeye çalıştılar. E, sonra çok çok büyük bir e, tuvaletler, kameralar e, zaten bunu bunu hiçbir şekilde kameraman Titan'ı yaşıyor mu bilmiyoruz. Part ikide e, kameraman Titan gelir mi gelmez mi mi diliyoruz. E, sonra da e, sonra bir anda bir anda e, Hmm. Arkadaşlar sonra e, burada tuvaletler ve burada çok büyük bir e, kötü yaşam çıkarttı G-Man. G-Man de öyle bir gizli bir silah e, yapmıştı ki yani e, sekiz sezonda e, sonra bir anda siniri bozuldu. Dedi ki benim bir e, gizli bir silahım var. Beni işini işini bitiremezsiniz dedi ve öyle sanarsınız dedi. Ve arkadaşlar kötü durumda e, yani kameramanlar, tuvaletler yani güçsüz kalmışlar. Bayağı güçlü olmuşlar. Ya bunun için e, niye Astro Boss tuvalet ay Astro Boss tuvalet vardı ya, Astro'lu büyük bir tuvalet. Yani Astro tuvaleti oğlunun intikamı almak için e, yetmiş beşte bölümde vardı ya e, o sarılı e, Astro tuvaleti oğlu. Yani onu onun oğluyla e, şey şey e, intikamı almak için e, bunun için savaşmaya gerekti. Sonra bir anda sonra kamera Titan gelebilir mi gelmez mi? Yani bakın e, dedi ki e, Astro Tuvalet e, G-Man'e bak dedi ki artık e, yapamadık. De, kamera kamera helikopteri e, e, öldürdük de e, ama e, kameraman Titan bizi kovalamaya çalışıyordu. Ve sonra e, seni öldürmemiz gerek dedi. Sonra bir anda da sadece tuvalet e, eh yeter gidiniz buradan ya dedi. Sonra bir anda ikisi gitmiş arkadaşlar. Çok üzgünüz. Bunun için part iki gelebilir. Doğru.